Unlost'un takımı hakkında düşüncelerin ne? iki yüz kırk beş bit gelmiş. Şimdi bir donate'lere de bakayım hem bir yandan o zaman. Hem de bir Unlost'un takımı hakkında bir derin bir analiz yapalım. Ya arkadaşlar bildiğim kadarıyla beğenince ana sayfayı beğenin orospu.
You cannot feel this energy. Energy.
Abi kanal hakkında ben beyler ben çok hani ben konuşmadım lan bu konu hakkında amına koyayım. Bu konu hakkında konuştum lan sanki. Bence arkadaşlar olabilitesi var normal. Berk ya Berk iyi değil işte. Berk'i dedim Cantu abi az önce geldi konuştuk abi yüz yüze. Berk yani diyorum Berk iyi değil. Cantu abi hani diyorum Berk iyi değil. Berk'i almayın diyorum. Yok diyor alacağız. Yok diyor olmaz diyor. Lan diyorum iyi değil lan iyi değil. İyi olsa al kardeşim. Lan diyorum iyi değil, iyi ol. Tamam iyi olsa al amına koyayım. İyi değil kardeşim diyorum. İyi değil alma alma. Berk'i almayacaksın kardeşim. Bak git bir tane çocuk var. Ne? Tenz. Tenz amına koyayım. Tanıyorsunuz mu? Lan dedim Tenz'i al. Kılıç Arslan var. Kılıç Arslan'ı al diyorum ya. Cantu abi. Yapma diyorum yapma. Kılıç Arslan'ı al. Tenz'i al. Ala, yani Scream var. Scream'i alabiliyorsan Scream'i al diyorum. Berk'i alma diyorum. Berk iyi değil kardeşim. Ben izledim Berk'i. Genç yetenek var. on altı yaşında benim bir bak daha yeni keşfettik oyunda. Platelo'da keşfettim. Mayeca. Mayeca'yı al abi. Genç yetenek kanka. Bak Shazam da olur. Shazam da genç yetenek. Ama işte Berk'i alma dedim Cantu abi. Takmadı. Ha, yapacak bir şey yok. Üzülürseler benlik bir durum değil arkadaşlar. Ben uyarımı yaptım mı bir dost gibi? Bak Tolunay için yaşıyorum otuz bir alsa belki daha iyi olabilir. Bir üst düzey. Beni istediler. Hani fiyat konuştuk. Dedi elli bin dolar falan filan istiyorsan dedi aylık elli bin dedim mi? elli bin de amına koyayım. Lan dedim elli bin dolara dedim. Sence oynar mıyım Cantu abi dedim. Bir daha düşünsene. Hani verdiğim fiyatı verdiğim fiyatı bir daha düşün dedim Cantu abiye ya. Hani az önce bana elli bin dolar dedim. Bir daha düşünür müsün dedim Cantu abiye. Sonra tamam dedi, özür dileriz kardeşim dedi. Ben o yüzden dedim Berk yerine dedim git şeyi al, Scream'i al dedim. Tenz'i al dedim. Bak Tenz'in bonservisi bir milyon dolar. Yapacak bir şey yok kardeşim, vereceksin.